Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Kuzenim Faris. Ne demek istiyorsun Faris?
Beğenip abone olsunlar, başka bir şey istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar bu videoda fak, e, Faris zengin, ben ise fakir videosu çekiyoruz. Film filmi çekiyoruz. Film videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar,
Yorumlara, yorumlara Faris Kraldır yazın.
başlayalım. Evet arkadaşlar, Faris bunu istiyor, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biraz bir fakir gitti ya. Oğlum geliyor. Kesin pişman evimin üstünde arkadaşlar. Ben şu anda donuyorum.
Yaklaşık şu anda
Ne oldu?
Ne yapıyorsun? Pis fakir. Ne oldu?
Yürü donuyorum.
Ne oldu? Üşüdün mü?
Aa, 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 aa.
Üşüdün mü? Ne oldu?
Seni bitireceğim.
Yürü, yürü. Oğlum seni evine tükürüyor.
Aa, kırma! Kırma evimi! Kırma evimi! Aa! Ben de senin evini kırarım.
Dur bakalım kırabiliyorsun.
Kırarım. Aa, aa!
Ya benim evime de kıramazsın.
Aa!
Git buradan.
Evimi de kırdı. <laughs> Senin işini bitireceğim, sen göreceksin. Evet arkadaşlar. O öyle yaptı ama o birazdan uyumaya gidecek. Ben de onun elmaslarını alıp ve o sevdiğini alacağım evi alacağım. Yapamazsın. Sen şimdi sen göreceksin. Şimdi geleceksin alacağım. Bir de arkadaşlar. Belki de belki de belki de
Aa,
Lan bir şey görmüyorum, gözüm kapandı, bir şey görmüyorum. Gene mi geldin ya sen? Yürü git.
pis fakir. O evi alacağım. Seni de sen göreceksin.
O evi alamayacaksın, alacağım.
Bu evi sana zindan edeceğim.
Aa, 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 ya benden dur ya.
Beni öldüremezsin. Evi sana alacağım. Sen benden alırsın.
Hayır, buna izin veremem.
Beni öldüremezsin.
Seni öldür. Aa, aa.
Git sen benden bakalım. Kaçma gel buraya.
Kaçacağım, bana ne? Yürü git buradan. Buradan yürü git. Yürü git.
Aa, evimi kırma. Evimi kırma. Kırma evimi. Seni öldürürüm bak.
Yarın o evi kiraya koyunca sen görürsün.
Hayatta alamayacaksın yarın o evi.
Çok konuşma, bu kılıcı sana sokarım.
Gel adam sen gel gel. Senin evini ben de kırarım.
Aa, aa. Elinle mi kıracaksın demiri? Gitme oraya, orası senden daha değerli.
Aa, aa.
Pis ayaklarınla basma oraya.
Basarım, hayırdır sana.
Pis fakir.
Sensin pis. Sen gibi pis dünyada yoktur ya. Eyvah. Buradakiler kırıldı. Beni şimdi öldürecek.
Lan ne yıkıyorsun sen? Seni yakalarsam altına, altına edeceksin. Ağzına sıçacağım.
Seni yakalarsam seni öldüreceğim.
Seni öldüreceğim.
Ha ha.
Niye düşmüyorum?
Aa!
Merdivenimi kırdın. Aa, pis fakir.
Aa!
Git sandığına bak bakalım. Bir daha seni buralarda görmeyeyim.
<laughs> Evimi de kırdı. Ben çok üşüyorum burada. Hem de hiçbir şey yok. <laughs> Aa, aa, deriyle botum çok güzel. Ah, bir şey görmüyorum ya. Gözüm kapandı.
Ben bir...
Aa, ya pislik.
<laughs> Çok komiksin.
Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun ya?
<laughs> Kör.
<laughs>
Bir fakir. Koş git buradan. Evimin, evimin bir kilometre yakınına gelme.
Sen şimdi görürsün. <laughs> Arkadaşlar bir de bu ev ee, beş zümrüt. <laughs> Bu ev, bu evi altmış dört, beş altmış dörtlük zümrüt alacağım. Sen bekle çalışarak. Sen bekle.
Kaçma, gel buraya.
Beni öldüremeyeceksin. Yürü git ya. Aa, sen şimdi görürsün. Aa, ne kadar güzel sımsıcak.
Havuzumu kirletme. Çık oradan benim. Havuzumu kirletme.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım.
Sen görürsün. Pis fakir.
Aa, aa, havuzunu kirlettim.
Ölü.
Aa,
Şeytan elbiselerinle kirletme havuzunu.
kirletirim havuzu. Aa, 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 canım, aa, canım çok acıyor.
Eşine kirletme.
Aa, arkadaşlar. Aa, bir yürü git ya.
Sen yarın görürsün. Yeter artık. Seninle uğraşmak istemiyorum.
Senin işini bitireceğim. Aa, kolum çok ağrıyor.
Sen önce elbiselerini düzelt.
Aa.
Aa, en iyisi arkadaşlar akşam olmasını bekleyelim arkadaşlar.
Dur bak akşam.
Bunun bütün elmaslarını alacağım. O beklesin. Ve karşıdaki o evi alacağım. O zaman böyle konuşabilecek misin, o zaman göreceğiz. Evet arkadaşlar, akşam olsun sizinleyiz.
E, o kira.
Evet arkadaşlar.
Kiralık evde.
Evet arkadaşlar. Ah, kiralık evde. Ya kiralık evde diyorum. Kira verecek evde arkadaşlar. Dur onun yanına gidelim. E şimdi o, şimdi o eve gidelim bakalım ne yapıyor içine. Ne yapıyorsun lan orada?
Sana ne lan? Gelmiş fakir. Yırtık elbiseli. Ne bakıyorsun lan?
Sapık, sapık mısın lan sen?
Sen böyle bir elbiseyi hayatında... Lan sen kime vuruyorsun lan? Olamaz arkadaşlar, öldüm.
Ha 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 ha! Öldürdüm onu.
Sana gününü göstereceğim.
Ha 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 ha!
Sana gününü göstereceğim.
Onun eşyalarını alacağım.
Sinirlerini açma.
Hı, aha zombi geliyor ya. Ben şansıma tüküreyim, zombi geldi, alamıyorum. Lan çıkın bu evden lan. Parasını daha vermeden ne bu eve giriyorsunuz? Tamam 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 tamam. Tamam abi. Tamam abi. Abi hala burada mısın lan sen? Tamam abi, abi gidiyoruz abi. Abi gidiyoruz abi. Eşyalarımı almadan ben gitmem. Eşyalarımı alırım, ben o kadar pis birisi değilim. Eşyalarımı alıp giderim. Ben en iyisi eve gideyim arkadaşlar. Aa! Eşyaları gitsin. Eşyalarını şimdi yakacağım onun. Gel eşyalarını al. Zengin. Pis seni zengin. Seni bitireceğim lan işini. Oo, bot, elmas botu bir de ee, altın altın kazması bende.
Eşyalarımı aldım. Sana, sana gününü göstereceğim.
Oh.
Pis fakir.
Sen o zaman görecek. Sen oh, kendime rahatım. Şimdi burada doya doya yatabilirim.
Aa, olamaz.
Ne geliyor? Oh. Ay kim kapımı çalıyor ya gece yarısı bak. Aa, yarım kalbim de var arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya? Ne kadar mutsuzum ya. Fakirim ya ben. Ya, şimdi bu ne yapıyor ya? Oo. Ben de en iyisi yatayım. Hmm, yam, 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 yam. O ses ne?
Duymuyorsun, duymuyorsun.
O ses de ne? Oğlum! Aa! Aa! Senin işini bitireceğim. Ya senin işini bitireceğim ya. Yürü git ya. <laughs>
Lan sana demiştim bana bir daha karışma. Gördün işte.
Tamam. <laughs>
Bir daha karışacak mısın lan bana?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam, evine git, evine git, evine git yeter. Tamam, tamam, yeter artık, yeter artık.
Olamaz, yanıyorum.
Oh, oh, canıma değsin. Kırık bombaları. Git artık evine pis zengin.
Ha ha ha.
Seni çok yoruldum, yatayım.
Çok yoruldum artık yatayım.
Şimdi arkadaşlar silahımızı verelim. Sen şimdi görmedin mi lan gününü? Bu arada gene ev e, beş beş stack altmış dört altmış dört bin arkadaşlar. Gizlice bir tane var arkadaşlar.
O ses de ne ya? Rüya görmüş olmalıyım.
Bir sürü arkadaşlar. Bir sürü zengin oldum. Şimdi yavaş yavaş paraları toplayalım. Aman bizim sesimizi duyup uyanmasın. Kesin üst katta da bazı şeyler vardır. Üst kattadır bazı. Üst katta da bazı şeyler vardır. Onları da çalalım arkadaşlar. Üst kata gizlice bakmalıyız. Şöyle bakalım bu sandıkta. Bazı şeyleri ona bırakacağım arkadaşlar. Hani çakmasın manzarayı. Sen şimdi sen yarın göreceksin lan zengin. Sen yarın göreceksin lan zengin. Benim elimdeki gücü bilmiyorsun lan sen. Fakire karışmayacaktın oğlum. Oh bak amma zümrütüm.
Aa!
Oh arkadaşlar ses çıktı. Anam ses çıktı. Dur buradan biraz yiyecek de alayım kendime. Bak evimi patlattığı T N T'ler de burada.
Ben bir su içmeye gideyim ya.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Orada birini gördüm. Lan!
Ay ay ay.
Sanki fakiri gördüm gibi oldum arkadaşlar. Kapı sesleri geldi lan. Yukarıya bakacağım.
Herhalde hayal
Hayal görüyorum herhalde arkadaşlar. Kimse yok. Yine uyuyayım. Suyumu da zehir ettiler ya. Oo, uyuyamıyorum arkadaşlar.
Bir sürü yiyecek.
Bir suyumu içip geleyim öyle uyuyayım. Dışarıya çıkayım havuzumda biraz yüzeyim akşam akşam.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu şu anda havuza gitti. Ben nasıl evde? Aha, aklıma fikir geldi arkadaşlar. Bu havuzu yüzerken böyle gideyim birkaç tane yiyecek alayım. Sonra arkadaşlar damdan aşağı atlarım.
Pis örümcek.
Damdan aşağı atlarım. Oo, yeni kılıç. Oo, büyülü altın elma. Al bunları, bana yeter. Şimdi gideyim artık.
Ben gideyim şu pis fakirin evini bir evinin yanındakini biraz daha patlatayım ya. Sabah büyük gün. Yeni ev alacağım. Ben gideyim uyuyayım artık.
Bak ya, evimi gene patlattı ya. Pis zengin. Şimdi yarın yiyecek. Aa, can azalma sesi geldi. Herhalde örümcekler falan.
Lan. Ne oluyor lan? Can gitme sesi geldi. Bir bakayım.
Belki sabah oluyor.
Neyse sabah oluyor. Sabahtan beri uyum, akşamdan beri uyumadım. Uykum var. Boş ver. Bana ne, neyse ne.
Ne kadar bu abi? Tamam abi, alın paranızı. Tamam abi, teşekkürler. Hadi bay bay. Oo. Evimi de aldım. Evimi de aldım arkadaşlar. Sonunda hayırlı uğurlu olsun diyecekken. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar, güzel evimiz. Dur buraya da güzel bir tane koruma koyarım buraya.
Can. Lan.
Şimdi arkadaşlar buraya koruma alanı yapayım. Tamam, hadi bakalım. Oğlum fakire karışmayacaksın lan. Lan fakire karışmanın sebebini biliyor musun lan sen? Buraya koruma yerini yapalım arkadaşlar. Sonra bir daha evime girebilecek misin? O zaman seni göreceğim. Zengin pardon. Bundan sonra benim ismim fakir değil. Tabii fakir pardon. Benim ismim bundan sonra karışmaya, karıştırmayacak fakir. Evime de girdim arkadaşlar.
Ben havuzuma gideyim artık.
Aa, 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 evimden almışsınız ya. Aa, aa, beni öldürecekler.
Ben havuzuma gideyim artık. Bir dakika ya, şu pis fakir nerede? Biraz ona bulaş, bulaşmam gerekiyor. Nerede ya bu pis fakir? Lan! Oradaki zümrütler de ne orada? Lan!
Ne bakıyorsun lan? Yürü git lan.
Lan pis fakir! Sen burada ne işin var?
Ben bu evi satın aldım lan.
Sen o evi satın alacak parayı nereden buldun?
Çalıştım lan. Çalıştım lan.
Sana gününü göstereceğim pis fakir.
Ha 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 ha. Bundan sonra fakire karışılmayacağının sebebini anlamışsındır.
Göreceksin.
Bu son uyarımdı.
Ne yapacaksın lan sen? Osuruklu zengin. Ne yapacaksın lan? Ah, arkadaşlar herhalde bu delirmiş. Ama artık bana karışmayacaktın oğlum. Bana karışmayacaktın.
Lan!
Lan bana karışmayacaktın oğlum. Oğlum bana karışmayacaksın lan.
Lan altın elmasını düşürdü.
Hayır, hayır, hayır.
Çıkış yok. Çıkış nerede?
Hayır, gel buraya. Sakın o altın elmayı yeme.
Çıkış nerede?
Sakın o altın elmayı yeme. Lan arkadaşlar kaçıyor. Ah, olamaz. Olamaz. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Burada artık çıkmam gerekiyor.
Olamaz. Aa, yeter artık. İşini bitireceğim. Sen çok oluyorsun artık.
Bırak lan peşimi.
Senin o yaptığın, senin o yaptığın kötülükler son sona mı el verecek artık?
Kime karıştığının farkında değilsin.
Senin işini bitireceğim lan. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Asıl sen naneyi yedin.
Gel bakalım kavgaya. Gel round bir. Gel lan. Gel lan. Kim daha güçlüymüş göreceğiz lan. Gel. Gel. Altına elma yemek. Aa, işini bitireceğim. Hayır, hayır, hayır.
Ha ha ha.
Evim. Şimdi sen öldün. Şimdi senin işini bitireceğim. Şimdi senin işini bitireceğim işte. Şimdi senin senin işini bitireceğim. Olamaz, zırh giydi o da. Gel lan buraya.
Bırak lan peşimi.
Bırakmayacağım lan peşini. Ha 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 ha.
Evime koşmalıyım. Evime koşmalıyım.
Zengindi, zengindi. Şimdi fakir üstü giymiş. Ha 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 ha.
Benim hala orada.
Artık yoruldum.
Benim hala evim orada. Biliyorum. O gün ses geldi. Sendin. Eşyalarımı çalmaya geldin. Sana bunu yanında bırakmayacağım.
Hayır, senin eşyalarını çalmadım ben. Göreceğiz. Ahahaha, ezik kaskını unutmuş burada. Ha! Artık işini bitireceğim lan senin. Bana karışmayacağını anlamışsındır artık. Şimdi arkadaşlar gidip onunla dalga geçelim. Onun bizimle dalga geçtiği gibi. Ne yapıyorsun ezik zengin? Bana bütün elmaslarını ver lan. Vurma lan bana. Bana bütün elmaslarını ver diyorum lan sana.
Evime bak, kimin zengin olduğunu gör.
Lan benimki villa lan. Elmasla kıyas- kıyaslamak mı istiyorsun lan? Bak beni deli etme çocuk. İşini ki... Aha. Aha. Büyülü altın elmamı. Hadi ona kalsın günah ya. Niye alıyorum ki? Aa, hayır. Envanterimde yer kalmamış. Aldı onu.
Çık lan artık evimden.
Aa, aa.
Çık artık, sana yeter artık. Yeter artık sana. Bir zamanlar pis fakirdin. Çık artık yeter. Seni öldüreceğim.
Bu sefer zengin fakirim. Aa, beni öldürdün. Seni bunun hesabını ödeteceğim. Bunu sana hesap, bunu sana ödetmeyeceğim. Ver eşyalarımı. Ver eşyalarımı. Seni öldürür, seni böyle öldürürüm işte. Yumruk yumruğa gel kavga edelim öyleyse. O kadar güçlüysen tabii.
Gel lan buraya.
Beni yenemeyeceğini anla artık. Yenemezsin beni. Hayır, hayır eşyalarımı alıyor. Hayır. Evet. Al. Aldım. Yuh. Bekle. Aa. Bekle lan zengin. Sen yine eşyalarımı al. Evet, evet büyülü altın elmayı aldım. Aa.
Sen burada kalmadı.
Aa.
Bu burada kalmadı. Anla bunu.
Aa. Aa. Her yerim ağrıyor. Senin işini bitireceğim zengin. Olamaz, evimi yakıyor. Sen şimdi görürsün lan. Sen şimdi senin işin bitti.
Benim olanı alıyorum. Benim eşyalarımı alarak bu yere geldim.
Sen olanı bekle sen. Bu eve görüşürüz ya.
Git oradan. Evimi bırak.
Gel lan buraya. Yapma lan. Bak senin işini bitir.
Lan çakmak düştü.
Aa, çakmağını düşürdü.
Lan.
Yes.
Lan. Ver lan çakmağımı.
Evimi yaktı.
Ver.
Bunun hesabını sana ödeteceğim. Bekle lan.
Hayır. Sen. Gel lan barışalım artık.
Aa.
Dost işinde yaşayalım. Dost yaşayalım.
Hayır. Benim evimi patlatmayacaksın. Benim evimi patlatmayacaksın.
Sana bunu öğreteceğim. Sana bunu öğreteceğim. Sana bunu öğreteceğim.
Ha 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 ha. Evi paramparça oldu.
Olamaz. Olamaz.
Artık ben buradan gidiyorum. Benimle kalacak bir iş kalmadı. Ha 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 ha.
Sana bunun hesabını ödettim zengin.
Tamam. Buraya gel ödeştik. Buraya gel ödeştik, artık dost olalım.
Dost olmak diye bir şey yok. Sen öncesinde bana çok kötü davrandın.
Tamam özür diliyorum. Sen de özür dile, gel barışalım. Ya da burada...
Tamam, ben de özür diliyorum.
Hayır özür dilemiyorum. Ya ben senin senin canını alacağım ya da sen benim.
Tamam öyleyse. Gel bakalım.
Bu videoda bununla son bulsun.
Hadi bakalım. <laughs>
Tamam bitir bitir bitir.
Bunu bana yapmayacaksın.
Bitir.
Evet arkadaşlar, bu videoda son verelim. Daha fazla böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bu videoda zengin mi daha çok haklıydı yoksa fakir mi daha çok haklıydı?
Evet arkadaşlar, yorumları yazmayı unutmayın.
Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Yazanlara kalp atacağız. Öyleyse çok konuşmadan görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika arkadaşlar, bunun için özür dileriz. Evet arkadaşlar, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.